Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizin adı, hemen şöyle geri çıkalım. Yaldızlı Yeşim olarak geçiyor. Bu paketlerimiz zaten. Benim fark ettiğim ayın 23'ünde, yani yarın için Dilek Evi geliyor. Bu da değişik bir şey olacak sanırım. Yani buradan ben hemen şöyle takım baktığımda Mia'ya benzer bir şey olacağını düşünüyorum açıkçası. İşte Nihan saldırısı, şanslı bahar, baharların kralı, doldurma avantajı ve yeşim görevi. Hemen bakalım etkinliğimize hızlıca. Arkadaşlar bu klasik tundra oyunları, yani tundra oyunlarının değişmişi. Farklı bir şekilde olmuş sadece. Şanslı baharda standart yine. Bu 300'e sadece şunu veriyor. İfadesini işte 50 ateş kristali veriyor. Açıkçası ben pek almayı düşünmüyorum. Bu 400'e de bunları veriyor. Standart yani her zaman verdiği gibi. İpuçlarından bugünlük işte birlik yeterek yapmışım zaten ben. Şöyle şunları da alayım hızlıca. Etkinlik bir hafta boyunca devam edecek. Yarın zaten hayvan öldürme var. Şunu geçelim. Yeni yıl senfonisi var. Doldurma avantajını doldurursanız bunu veriyor. Şöyle bir panda hiddeti. Yeşim görevi de yine aynı. Bunu gelmesi güzel olmuş biraz daha. Elmas, hızlandırıcı, kaynak ya da hayvan yemeniz lazım. Şu Nisan saldırısında günlük olarak yapmanız gerekiyor. İki tane mitik veriyor. Yani toplamda bir hafta boyunca yaparsanız 14 tane mitik olacak. 21 tane de esans taşı, bir de genel hızlandırma işte takribi olarak. Bunun ödüllerine bakarsak kalıcı olarak şehir verecek. Kaç kişiye veriyor? Sadece ilk ona veriyor. Yani tabii geçilebilir gibi bizim eyalette. Bizim eyalette maalesef Japon eyaleti olduğu için çok fazla puan yapabilen yok. Yani bizim arkadaş bile şu anda 10.'da. Sadece tek bir kişi geçebilmiş. Yani zannetmiyorum bunlar pek şey yapacağını. Biz de hemen şöyle yapalım. Şunu alalım. Çerçeve var arkadaşlar, bunu almanızı tavsiye ediyoruz yani biz tabii ki. Çerçeve önemli bir şey. O yüzden mecburen çerçeveyi ben alacağım. Çünkü çerçeveyi biz kullanacağız. Şunu geçelim hemen. Senfoni şunu aldık. Şunu da alalım. Ben birkaç defa göstereyim hani vuruşunu falan. Evet, aynı standart. Şunu geçelim. Şöyle vuralım. Aynen. Tundra oyunlarının bir farklısı gibi mi hissediyorum. Bakalım şu buradan da değişmesi lazım.
Alev boynuzlu Niyan. Evet. Şanslı darbe. Aynısı arkadaşlar. Tundra oyunlarının bir değişmişi. Fakat bunda boss var mı onu merak ediyorum acaba. Boss gelecek mi ki? Hemen deneyelim. Boss yok sanırım. Şanslı darbe aynı. Evet, boss yok. O kadar vurmama rağmen çıkmadı henüz. Bakıyorum. Yok, evet. Yok, geldi. Niyan Kralı. 3 de vurdu. Gitti yine aynısı. Yani arkadaşlar etkinlik güzel açıkçası. Yani ben bu etkinliği ben seviyorum yani güzel oluyor. Verdiklerini burada açıklıyor mu? Evet. Burada açıklıyor. Pek de şöyle bir aşağı inelim. Yani ya hızlandırma ya şey, başka hiçbir şey şey yapamamışız. Alamamışız pek fazla. Yani bize çıkmamıştır sanırım. Alev boynuzlu yandan esans vesaire veriyor. %1 ihtimalle verecek. Uğurlu kahraman sandığını verecek. %2 ihtimalle şef donanım cila sandığını verecek. Rastgele şef tılsım verecek. Bundan da %1,5 boss'tan. Arkadaşlar öyle aşırı derecede iyidir ama elmas için iyi bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Yani eğer elmasınız azsa yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani bundan pek çıkmadı. Yani benim biraz da şansım yok böyle etkinliklerde. Sadece bir tane verdi. Yani normalde ben geçen seferki Tundra oyununda bir 100K yakın elmas yapabilmiştim. Fakat bunu da yapamayacağım sanırım. 3 günlük falan sanır zaten. Bu onu geçelim. Yani arkadaşlar önemli olan şu, eğer hani burada birinci olmak istiyorsanız, bu Niyan saldırısında birinci olmak istiyorsanız şunları yapmanız kesinlikle gerekiyor. Bu yeşim görevini yapmanız gerekiyor. Elmas, hızlandırıcı, kaynak, hayvanların yapmanız gerekiyor. Tabii benim en çok merak ettiğim de bu yani şu Kayısa'nın dilek evi. Bakalım yarın geldiği zaman hepimiz göreceğiz. Nasılmış bakalım. Onu da bir çekelim. Şunu kapatalım şurayı. Girdiğimizde arkadaşlar 300'e günlük olarak almanız gerekiyor. Şu anda hazine puanlarını daha bir kere bile ben alamadım açıkçası. Ne Tundra'dan alabildim. Bakalım belki buradan verir şansıma. Kombolarla geldi ama pek de bir şey yaramıyor. Kral tekrar gel. Bakalım ne verecek.
2400 elmas verdi. Yani bence güzel açıkçası 2400 elmas. Bu kadar da çok fazla para verilmedi sonuçta. Bakalım Niyan Kralı ne verecek? Bir esans geldi. 8 combo kadar çıktı. Gerçi kombonun pek bir şey yok da. Evet, Niyan Kralı sürekli çıkmaya başladı. Az önce hiç çıkmıyordu. Evet. 3K elmas, hatta 3, şöyle göstereyim. 3300, 3400, 3400 elmas vermiş. Ben hepsini kullanmak istemiyorum. Ben son gün için bekleteceğim. O yüzden sadece bugün 300 alıp bırakacağım. Çünkü çok daha mantıklı bu. Hani sıralamada insanların sizi daha az geçmemesi için oluyor. Şöyle ilk yüzde girersek bir K elmas veriyormuş. Pek de bir şey yok ama yapacak bir şey yok en azından. Şöyle şunları da toplayalım. Arkadaşlar etkinliğimiz bu. Yani standart Tundra oyunlarının bir eskisi. Yani bunu almak isterseniz tabii para yatırmanız gerekiyor. Burada bahar kutlamasından 450 TL 1600 tane veriyor. Yani olabilir. Yani eğer paranız varsa alabilirsiniz ama ben almayı düşünmüyorum açıkçası. Bir de bunu günlük veriyorsa eğer, yani pardon günlük diyorum ya, bunlar da günlük yoktu, kusura bakmayın, kafam karıştı. Bunları da tek sefer alabiliyorsunuz. Yani o yüzden pek de bir şansınız yok sanki. O yüzden bunları almamanızı tavsiye ederim. Eğer almayı düşünüyorsanız bu olabilir. Pardon şu. Bu olabilir çünkü burada birlik öldürücü, birlik takviyesi vesaire onlar var. Yani bu işinize yarar. Ama ben bunu da almayı düşünmüyorum. Yani o kadar da yatırmaya gerek yok buna. Eğer alabilirseniz bunu almanız çok daha iyi olur. Önemli olan şu zaten. Buz yeşimi daha önemli. Ki burada sıralamaya katılabilirsiniz. Yani biz şu anda Japonların eyaletindeyiz. Pek de doğru düzgün bir eyalet değil açıkçası. Yani eğer Japonların eyaletine gitmeyi düşünüyorsanız gitmemenizi tavsiye ederim. Yani bayağı bir tavsiye ederim. Çok büyük bir sıkıntılar var. Saatler, etkinlik saatleri sürekli değiştiriyorlar. Yani farklı farklı sıkıntı ya. Bu arada Ayı 2 tuzağa geldi. O da biraz değişik bir şey. Yani tuzak 1'e katılamazsanız tuzak 2'ye girebiliyorsunuz ama sonuçta çoğu kişi katılabilmek için uğraşıyor. Yani Ayı 2'ye giremeyen maksimum ya 2 kişi olacak Ya 3 kişi olacak. Yani siz girdiğinizde sadece 3 kişiyle yapacaksınız. Tabii bu da biraz sizi zorlayacak yani. Aşırı çıkamayacaksınız. Bu haritası gelmişken biraz bir şu sandıkları da açayım. 61 tane uğurlu sandık ne kadar verecek, mitik verecek merak ediyorum. Evet, bir tane bile mitik vermedi. 61 tane sandık vardı bir de. Şunu geçelim. Şu 170 taneden bakalım. Labirent bir mitik verse çok güzel olur ama mitik de vermedi. Bundan mitik ver bari. Bakalım. Evet, yine mitik vermedi. Neyse, en azından şundan verdi. 8 tane o bizim işimize yarayacak. Arkadaşlar ben SVS'yi bekliyorum. SVS'de büyük ihtimalle basacağım. Yani benim her şeyim şu anda stokta. İşte mitikler, line parçası, esans fazla yok zaten. Tasarım da fazla yok. Benim güvendiğim tabii ki tılsımlar ve hayvan petler. Daha doğrusu hayvan demeyeyim de şimdi hayvanlar ve petler. 102 tane tabii ki bu var. Hayvan sandığım var. Yani hiçbir şey kullanmadım, hala bekliyorum. Silahlar için Enigma elmasını bekliyorum. Enigmamız nerede bakalım. Mitril tabii ki. Bir tanesini artı 20 yapacağım. Öyle bir amacım var tabii ki de. Gelirse bekliyoruz, hala daha gelmedi. Sürekli biz transfer olduğumuz için hiçbir çıkmıyor tam olarak. Enigma elmasımız da burada 7130. İşte onunla beraber 10.000 tane yapmaya çalışacağım. Ateş kristalin fazla yok zaten. İşte bu kadar. Tabii ki önemlisi tabii ki bu dayanıklılık. Hayvan kesmede geceden sabaha kadar mecbur bir şeyler yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.